Her sene Mart ayının 8'inde kadınlara yönelik yapılan kampanyalar, indirimler, hediye edilen çiçekler kadınların kendini değerli hissedip mutlu olmalarını hedefler. Ama buna rağmen ara ara biz sadece bir gün mü değerliyiz tatlı sitemlerini de duyarız. Şimdi bu değer meselesine biraz yakından bakalım. İnsanın kişilik karakter gelişimini etkileyen bazı faktörler vardır. Erken çocukluk deneyimleri, aile ilişkileri, sosyal, çevresel ve kültürel faktörlerin etkisi gibi. Kadın ya da erkek olmanın kişilik karakter gelişimini etkileyişi ise biyolojik bir zeminin yanı sıra toplumsal rollerle ilgilidir. Psikolojik hastalıkların görülme sıklığına bakıldığında kadınların erkeklere oranla birçok hastalıkta daha ön plana çıktığı görülmektedir. Bu durumu üniversite yıllarında kitaplardan idrak etmek görece daha zordu. Ancak terapi süreçleriyle birlikte en yakından şahit olduğum şey kadınların rolleri arasındaki dengeyi kurmakta ve bu durumun yarattığı stresin özellikle depresyon ve kaygı bozuklukları gibi hastalıklara zemin hazırlayışı. Yapılan araştırmalar toplumsal rollerin kişilik karakter gelişimine katı bir etkiden ziyade bulunduğu kabın şeklini alan ama tamamen de donmayan bir jöle gibi etkisi olduğunu öne sürmüştür. Çalışan kadın, çalışmayan kadın, geleneksel kadın, batılı kadın, doğulu kadın, çocuklu kadın, çocuksuz kadın, bekar kadın gibi bir sürü sıfat kadını tanımlamak için hali hazırda mevcut. Hatta ben bunları söylerken sizin gözünüzde bazı şeyler canlanmış olabilir. İşte onlar gelişim sürecinde sosyal etkileşimlerle öğrendiğimiz ve zihnimizde oluşan imgeler, imajlardır. Bir başka deyişle o rollere dair beklentilerdir. Kişiler toplumsal rollerini layıkıyla yerine getirmeyi görev edinip ona uygun davranmaya başlarlar. Ancak bir süre sonra rolleriyle özdeşleşmeye başlarlar. Yani role uygun davranmak yerini role sahip biri olmaya bırakır. Bu durumda da kişiler kendilerini rolleriyle tanımlamaya başlarlar. Hal böyle olunca kişinin kendini tanımlaması iki uçlu bir hal alır. Kendinden beklenilen o rolün hakkını yerine getirmek, rolden beklenildiği şekilde davranmak ya da rolün beklentilerini yerine getirmemek. Bu durumda kişi eğer rolden beklenilenleri yerine getiriyorsa kendisini değerli, yeterli, sevilebilir hissederken, eğer toplumsal olarak o rolden beklenenleri yerine getirmekte zorlanıyorsa kendisini yetersiz, değersiz, sevilemez hissedebilir. Nitekim terapi sürecinde de kişinin kendini tanımladığı roller, yani özdeşleştikleri tespit edilir ve bunlardan özgürleşip bunları dengeleyebilmesi sağlanır. Aksi takdirde kişi kendini rolüyle başarılı ya da başarısız, Buna bağlı olarak da az evvel söylediğim gibi kendini değerli, yeterli, sevilebilir ya da değersiz, yetersiz, sevilemez hissedecek. Bu durum onun kendisine dair bakış açısını olumsuz yönde etkileyeceği gibi psikolojik iyi olma halini de sekteye uğratacaktır. Hadi şimdi hep birlikte düşünelim. Ben kendi üstümden örnek vereyim. Zeyneplik. Zeynepliği ne ile özdeşleştiriyorsunuz? Çalışan kadın olmakla mı? Modern kadın olmakla mı? Batılı kadın olmakla mı? Çocuklu kadın olmakla mı? Zayıf kadın olmakla mı? Balık etli kadın olmakla mı? Yoksa başlı başına kadın olmakla mı?